Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda benim de bir süredir kullandığım ince ve hafif tasarım ve yüksek performansıyla öne çıkan Lenovo Yoga Slim 7i Pro cihazına birlikte bakacağız. Lenovo'nun Yoga serisinin şu anda en güncel modellerinden bir tanesi ve ben bu cihazı yaklaşık 2-3 aydır deneyimliyorum. Sunduğu gerçekten birçok farklı güzel özellik var. Bu videoda incelemeden çok biraz daha deneyim tadında bir video olacak. Hem günlük hayatta hem de profesyonel iş hayatında kullanabileceğiniz ve ihtiyacınız olan bütün özellikleri bir arada toplayan bu modelin hem teknik özelliklerine hem de kullanımı kolaylaştıran diğer detaylarına değineceğim. İlk olarak tasarım konusuna hızlıca değinmek istiyorum. Cihaz 1.3 kilogramlık bir ağırlıkla birlikte geliyor ve 14 inçlik bir ekrana sahip. Her türlü kullanımınız için aslında ideal bir boyuta sahip. Yani günlük işlerinizi bu bilgisayardan halledebiliyorsunuz. Dizi film izlerken bile 14 inçlik ekranda gayet ideal bir boyutta ve onun dışında ben bazen video kurgularımı bu cihazdan gerçekleştirdim. Bir süre ana bilgisayarım olarak bütün işlerimi ben bu cihazdan hallettim ve ekran deneyimi beni gerçekten fazlasıyla etkiledi. Ekran detaylarına bakacak olursak da 2.8K olarak geçen bir çözünürlüğe sahip, 2880'e 1800 piksel çözünürlüğünde ve 16'ya 10 formatında geliyor. Ekran çözünürlük ve renk doygunluğu anlamında gerçekten inanılmaz bir deneyim sunuyor. Kullanırken fazlasıyla keyif veriyor diyebilirim. Dolby Vision destekli bu ekranda işlerinizi halletmek, dizi film izlemek bile gerçekten fazlasıyla keyifli. Genelde bir laptop modelinde bu kadar yüksek çözünürlüklü bir ekran görmeye alışık değiliz ki benim de bugüne kadar bir laptopta deneyimlediğim en başarılı ekranlardan biriydi kesinlikle. Bu ekranın bir diğer güzel özelliği ise 90 Hz'lik bir ekran yenileme hızına sahip olması. Yani ekran akıcılığı anlamında da iyi bir deneyim sunuyor. Genelde birçok laptopun ekranında 60 Hz değerini görürüz ama bunun gibi biraz daha üst düzey cihazlarda artık son zamanlarda daha yüksek yenileme hızlarını görmeye başladık ve bu cihazdaki 90 Hz'lik yenileme hızı sayesinde de hem günlük kullanımda daha keyifli bir ekran deneyimi alabiliyorsunuz hem de mesela bu cihazda oyun oynayacaksınız diyelim. Oyunlarda aldığınız yüksek FPS değerlerini de ekran size anlık olarak gösterebiliyor. Tasarımla alakalı güzel özelliklerden bir tanesi de ekranın tam katlanıyor olması. Şu şekilde 180 derece katlanabiliyor. Tabii ki arkaya doğru dönemiyor ama bu şekilde tam 180 derece katlanması da yine güzel. Laptopun ekranında olsaydı daha iyi olurdu diyebileceğim tek özellik dokunmatik özelliği. Bu ekran maalesef dokunmatik desteği bulunmuyor. Ekran gerçekten harika özelliklere sahip. Ekstra bir de dokunmatik özelliği olsa biraz daha iyi olurdu ama bu özellikleriyle birlikte de yine bu cihazın ekran deneyimi kesinlikle fazlasıyla memnun edecektir. Cihazın diğer teknik özelliklerine değinmeden önce beni çok etkileyen güvenlik özelliklerine değinmek istiyorum. Bu cihazda güvenlik seçeneği olarak bir yüz tanıma sistemi kullanılmış ve gerçekten harika çalışıyor. Kızılötesi sensörlerle birlikte çalışan bu yüz tanıma normalde çok hızlı çalışıyor. Yani bilgisayarın başına oturduğunuz diyelim, direkt sizi gördüğünüz anda kilidi açıyor ama bu yüz tanımanın sunduğu avantajlar bu kadarla sınırlı değil. Bilgisayar üzerindeki sensörlerle birlikte siz bilgisayarın başından kalktığınızda, bilgisayarın başına oturduğunuzda bunları tespit edebiliyor. Mesela ben masamda bu laptopla bir şeylerle uğraşıyorum ve bilgisayarı uyku moduna aldım gittim veya bilgisayarı bu şekilde bıraktım. Hani belli bir süre geçtikten sonra bilgisayar kendini uyku moduna aldı diyelim. Tekrardan odaya girdiğim zaman bilgisayar bunu tespit edebiliyor ve bilgisayarın ekranı açılıyor. Tabii ki kilitli bir şekilde açılıyor ve siz bilgisayarın karşısına oturduğunuz an kızılötesi sensörler sizin yüzünüzü tanıyarak kilidi açıyor. Yani bilgisayar burada bu şekilde uykuda duruyor diyelim. Ben geldim buraya oturdum. Ben hiçbir şekilde laptopa dokunmadan bilgisayarın kilidi açık, kullanıma hazır bir şekilde beni bekliyor oluyor. Bu da benim kullanırken fark ettiğim çok güzel özelliklerden bir tanesi. Onun dışında bu cihazın içerisindeki Glance uygulaması sayesinde Diğer güvenlik özelliklerini de aktif edebiliyorsunuz. Kendi isteğinize göre aktifleştirebileceğiniz birçok farklı özellik var. Mesela ben bu bilgisayarın başından kalkıp bir yere gittiğim zaman direkt olarak ekranı kilitleyebiliyor veya bilgisayara harici bir monitör bağladınız diyelim. Siz o monitöre baktığınızda laptopun ekranı blurlanıyor. Siz tekrardan laptopa baktığınız zaman bu sefer laptopun ekranını görüyorsunuz. Diğer tarafta bakmadığınız monitör blurlanıyor ve bunları anlık olarak yaptığı için aslında siz nereye baksanız orada görüntüyü görebiliyorsunuz ama ben burada laptopun ekranından bir şeyler yapıyorum diyelim. O anda bağlı olan diğer monitörün görüntüsünü blurluyor ve bu sayede hani dışarıdan biri baktığı zaman sizin bilgisayarda ne işlem yaptığınızı göremiyor. Onun dışında dışarıda bir kafedesiniz veya ofiste çalışıyorsunuz diyelim. Birisinin arkanızdan ekranınıza baktığı zaman bunu da tespit edebiliyor ve ekranın köşesinde sizin görebileceğiniz bir şekilde ekranınıza birisi bakıyor şeklinde bir uyarı geliyor. Bu sayede hani ekranda başkasının görmesini istemediğiniz bir şey varsa ona göre kendi önleminizi alabiliyorsunuz. Bunun gibi aslında iş hayatında ve ofiste fazlasıyla kullanışlı olabilecek güzel özellikleri bulunuyor cihazın. Bilgisayar tasarım anlamında dışarıdan gayet şık görünüyor ve kullanışlı bir tasarıma sahip. Gayet ince ve hafif bir cihaz olduğunu söyleyebilirim ki bu da kolaylıkla sırt çantanıza atıp her yere götürebileceğiniz anlamına geliyor. Onun dışında şu anda zaten detay çekimlerde gördüğünüz gibi bilgisayarın bendeki rengi aslında koyu gri ama biraz daha böyle mavi tonlarına yakın bir rengi bulunuyor. Bilgisayara biraz daha premium bir hava katıyor bence. Dışarıdan çok hoş bir görünüşü bulunuyor. Bilgisayarda kullanım deneyimi anlamında çok memnun kaldığım diğer özellikler ise klavye ve touchpad. Bu cihazın klavyesiyle birlikte çok rahat bir şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Özellikle bilgisayarda çok fazla yazı yazıyorsanız, mailleşiyorsanız bu tabii ki çok önemli bir detay. Ben genelde videolarım için hazırlık yaparken bazı notlar alıyorum veya bayağı uzun uzun metinler yazıyorum. Yani bilgisayar başında birkaç saat araştırma yapıp metin yazdığım oluyor ve bu cihazdaki klavye ve touchpad bana bayağı bir yardımcı oldu. Hem klavyenin yazma deneyimi hem de bu touchpad'in hissiyatı gerçekten çok başarılı. Touchpad'in hissiyatı gerçekten güzel ve akıcı bir kullanım sunuyor. Yani parmağınızla bu şekilde kaydırdığınızda direkt olarak tepki veriyor ve bayağı hızlı bir şekilde çalışıyor. Zaten detay çekimlerde de net bir şekilde göreceksiniz ve bu cihazda hani bir video kurgusu yapacağım zaman bile ekstra bir mouse'a genelde ben ihtiyaç duymadım. Birçok YouTube videomun kurgusunu tamamen ben bu cihaz üzerinden gerçekleştirdim ve ekstra bir klavye ve mouse kullanmadan bu bilgisayarın touchpad ile rahatlıkla gerçekleştirebildim. Cihazın teknik özelliklerine de hızlıca bakacak olursak içerisinde 11. nesil Intel Core i7 işlemci yer alıyor. Performans anlamında da aslında bayağı iddialı bir cihaz. Oyun odaklı bir cihaz değil tabii ki ama iş kullanımınız için yüksek performanslı bir cihaz arıyorsanız Lenovo Yoga Slim 7 Pro o konuda da beklentilerinizi karşılayacaktır diye düşünüyorum. İçerisinde 16 GB'lık bir RAM bulunuyor ve bunun yanında Nvidia'nın GeForce MX450 ekran kartına yer verilmiş. Bu cihazda oyun oynamak isteseniz CSGO, GTA 5 gibi oyunları zaten rahatlıkla oynatabilecek bir bilgisayar ama oyun odaklı bir cihaz olmadığı için bu konulara çok yüksek beklentilere girmemek lazım. Siz zaten oyun odaklı bir cihaz arıyorsanız Lenovo'nun farklı modellerine veya farklı markalara da bakabilirsiniz. Ama siz bu cihazda işlerinizi halletmenin yanında ara sıra oyun da oynarım diyorsanız dediğim gibi CSGO, GTA 5 gibi oyunları rahatlıkla oynatabilecek. Cihaz ince tasarım ve yüksek ekran çözünürlüğüne rağmen batarya anlamında sizi yarı yolda bırakmayacaktır. Bu cihazda oyun oynamayacaksanız veya video kurgusu falan yapmayacaksanız zaten sabahtan akşama kadar kullansanız bile pili rahatlıkla yetecektir ki ben de bu cihazda dediğim gibi hani böyle birkaç saat bilgisayarın başına oturup araştırma yaptım, video metinleri yazdım veya bazen video kurgumu yaptığım zamanlarda pil anlamında benim için fazlasıyla yeterli geldi. Şarjınızın azaldığı durumdaysa kutu içerisinden çıkan 95 wattlık şarj adaptörüyle birlikte Type-C üzerinden laptopu hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Laptopun üzerindeki Portlara bakacak olursak sol tarafta 2 adet USB Type-C Thunderbolt portlarını görüyoruz. Sağ taraftaysa klasik tip USB-A girişi ve 3.5 mm'lik jack girişini görüyoruz. Bu bilgisayarı daha çok masa başında kullanacaksanız USB Type-C üzerinden bağlayabileceğiniz onlarca adaptör var. O adaptörleri alarak HDMI, SD kart gibi diğer portları da yine USB Type-C üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Evet, benim bu cihazla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Yaklaşık 1-2 aydır ben bu cihazı deneyimliyorum ve bu videoda biraz daha kendi deneyimlerimden bahsetmek isterim. Eğer atladığım konular varsa yorumlar kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Çok fazla teknik detaylara girmemeye çalıştım ama o konularda da merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.